Hayırlı olsun abi.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Merhabalar. Merhabalar. Abi nasılsınız? Merhaba. Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Bunu etraflıca konuşalım.
Abi merhaba. Merhabalar.
E, Mart yirmi bir'di iki bin yirmi üç. E, işte ben zaten seçim şeyi artık aynen öyle.
Seçim arifesi doğru.
E, işte Mart, Nisan, Mayıs, yani kırk kırk beş gün gibi bir süre vardı seçimlere. on dört Mayıs, yirmi sekiz Mayıs, sonrasında zaten son yirmi dört Ekim mahalli seçimler.
Sınırlı. Doğru.
Ondan sonra işte yeniden bir
Allah kolaylık versin. Bütün arkadaşlara kolaylıklar diliyoruz.
Amin, amin, amin. Allah razı olsun başkanım.
Başarılar diliyoruz.
Amin. Size de hayırlı uğurlu olsun. Biz de zaten geleceğiz gerçi, sıkıntı yok.
Ne için hayırlı olsun abi?
Ama tekrardan belediye. <laughs>
Öyle seçime geldik sandım ben. <laughs> Bir an için.
Olsun. Yok yok başkanım.
Olsun, bekleriz her zaman başkanım. Sorun yok, problem yok.
Allah razı olsun. Yani bizim tabii şey oldu.
Ee,
Yani o sürede e, gerçekten hani bir yıllık hem böyle yoğun bir temponun olmasıyla birlikte. Hem de seçimler tabii ister istemez insanda bir şey oluşturuyor yani ne olursa olsun. Biraz zaman gerektiriyor. Dolayısıyla yani hep aklımdaydı ama işte bu programlardan dolayı.
sorun yok başkanım.
Ama biz dediğim gibi yani e, başkanım gerçekten ben e, siyasetin yani siyasi bir zamanda olduğunda eyvallah çıkar sahada mücadele edersin ama onun dışında gerçekten böyle hani e, ikili ilişkilerde ben hep siyasetin dışındaki belediye başkanlığı ya da işte ne bileyim arkadaşlık duygusuna daha çok önem verenlerdenim. E, siyasi siyaset zamanı yapılır biter. Geçer gider. Ondan sonra çünkü oraya herhangi bir partinin amblemi yazmıyor. Neticede Çerkezköy Belediyesi diye yazıyor. Herkesin herkesin belediye başkanısın. Bizim de olduğu gibi.
Sağ ol başkanım.
Ee, ama biz de iade ziyaret yapacağız Allah'ın izniyle.
Mutlaka bekleriz. Yani olabilir.
Eyvallah başkanım, sağ olun.
Aksi, yani seçim süreçleri biliyorsun biraz şey geçiyor, yorucu geçiyor. Sonrasındaki süreçler e, yaşanır.
Geçiyor.
Hiç sorun yok. Bizim kapı her zaman açık biliyorsun başkanım.
Allah razı olsun, biliyorum, biliyorum başkanım.
Duygulara katılıyorum. Yani e, siyasetin, tabii ki siyasetin gereği yerine gelecek abi.
Evet.
Herkes bir siyasi parti, herkes siyaset yapacak. Siz sen anlatacaksın, biz anlatacağız, o anlatacak. Bir siyaset kendi e, mecrasında ilerleyecek ama siyasetin kalan zamanında e, işte yaşadığımız bir sonuçta yerel siyasetçiyiz.
Evet.
Yani mutlaka Türkiye gündemi var. E, devam da edecek ama bu da yerel anlamda kendi yaşadığımız şehre, kendi yaşadığımız kente bir şey katmak adına meseleye bakmamız lazım. Sürekli siyaset yaparsak sonuca varamayız. Yani yaşadığımız şehre bir katkıyı sağlayamayız. Sadece birbirimizi rahatlarız.
Evet.
Arkadaşlara manşet bulurlar onlar. Onlar da kendi yolunu bulur. Yani şunu söylüyorum özetle, biraz daha bu zamanları, özellikle siyasetin olmadığı zamanları nasıl bu kent adına daha verimli hale getirilir bunu konuşmak lazım. Zaman zaman tabii e, Burada yerel siyasetlerin dışında yaşanan konjonktür e, çok hızlı, çok hareketli. Zaman zaman bunun e, rüzgarına kapılmıyor mu? Kapılmıyor abi. Siyaset bu yani. Sen anlatacaksın, senin taban atlayacak, o anlatacak, onun tabanı atlayacak. Ama e, sonuç lazım. Çerkezköy, ben her fırsatta söylüyorum, çarpı iki kat olduk. Yani iki bin on dört iki bin yirmi dört yüz on beş bine iki yüz otuz bine gelmiş bir Çerkezköy var.
O dönem seksen beş bin miydi başkanım?
Nasıl?
Sanki şey nüfus oranı iki bin on dörtte mi?
Merkez nüfus mu?
Evet.
Tabii şeyi de katıyorum. Kızılpınar Veliköy'de katıyorum.
Bunlar da dahil miydi sanki? Ben öyle hatırlıyorum ya.
Tabii. Onlar, onlar dahil yüz on beş bin civarındaydı.
iki bin on dörtte.
Tabii. iki bin on dört seçim şey, nüfus sayımı. Ee, sonra yüz otuz oldu. Sonra yüz kırk beş oldu. Sonra yüz yetmiş beş. iki bin on dokuz seçiminde yüz yetmiş beş bine girdik.
Hı.
Sonra işte yüz doksan. Mesela son geçen sene e, büyüme yüzde üç buçuk. Son on yılın en düşük e, büyümesi neden? Muhtemelen e, seçime gitti millet yani biraz geri.
Evet.
Şey, e, onu, onu öngörüyorum.
Muhtarlık seçimiyle alakalı.
Olabilir. Muhtarlık seçimleriyle alakalı biraz sanki geri gitti.
Memleketlerine gitti. Evet.
Ya da şeyi götürdü, kağıt üzerinde geri gitti. E, şimdi bu dönüş varsa şimdi bu sene çıkacak. E, büyümelenme çıkacak.
Bu sene biraz sanki ben öyle hissediyorum. Yani göç olayı biraz daha önceki yıllara nazaran daha az diye düşünüyorum ben.
En azı abi iki bin geçen sene çok azdı. Türkiye yani Tekirdağ büyümesine neredeyse yakın, iki buçuğa yakın.
Biraz böyle başa geliyor ama siyaset tabii, siyasetin neticede içindeyiz. İş böyle ya da böyle siyasete bir şekilde vurgu yapılıyor. Ama bu siyasetin artık böyle bazı noktalarının bence bu değişmesi lazım. Şöyle değişmesi lazım. Yani biz Çerkezköy'ün hayrına gerçekten yapılacak bir şeyde işte parti gözetmeksizin yapılan hayrın yanında durmamız lazım. Ne olursa olsun. Yani olaya böyle ön yargılı yaklaşmamamız lazım. Bunu parti, parti bazında söylemiyorum. Kim olursa olsun. Yani AK Parti olsun, Cumhuriyet Halk Partisi olsun, diğer partilerde olsun. Yapılacak hayırlı işin yanında durmak lazım. Ve ben bu siyasette samimi söylüyorum. Yani kendi şahsi düşüncem böyle. Bu dönemde de bak yaklaşık dört yılımız var. dört yılın içerisinde de her yapılan hayırlı işin yanında duracağız. Olmayanı da eleştireceğiz. Bundan doğal zaten hiçbir şey olamaz. Siyasetin doğası bu zaten.
Katılıyorum abi. Yani şöyle, zaman çok kıymetli başkanım.
Evet.
Şimdi ben her fırsatta söylüyorum, beş yıl bir belediyelik dönem süresi adına yani meseleye bakarsan çok uzunmuş gibi görünüyor ama bir işin hazırlığının yapılması, bir işin planının yapılması, onun bir kağıt üstünde proje haline dönüştürülmesi, finansmanını bulması, sonra başlanması.
Evet, evet.
Mesela bu bir bu süreç o yüzden şey uzun gibi görünse de çok kısa bir süre.
Evet.
Yani bir işin devamı, işin inşaat hali, sonuçlanması derken başladın bittin. Eğer bir iş üç sene, dört sene planlaması sürüyor. Dolayısıyla abi zaman çok kıymetli. Bu zamanı e, verimli kullanmak lazım.
Evet. Kısır döngüden çıkmak lazım.
Milletin, şunu da görüyorum abi, milletin de beklentisi.
Ne olur.
E, tabii ki Mesela her yer için söylüyorum. Burada siyaset yapan işte buradaki yönetim kurulu arkadaşları, diğer partilerin orada yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz falan filan derken siyaseti takip eden e, muhtemelen herhalde yüzde vursan abi yüzde üçü falan görürüz. Total nüfusun yüzde ikiyi görürüz. Biz sürekli siyaset konuşuyoruz ama zannediyoruz ki herkes sabahtan akşama kadar siyasetle ilgileniyormuş gibi, öyle bir şey yok.
Herkes konuşuyor.
<laughs> Millet işinden evine, evinden işine bir ekmek mücadelesi var.
Evet.
Çok ciddi ve sessiz bir çoğunluk. Ama bu sessiz çoğunluk sonucunda e, sonuçlarla ilgileniyor.